Ben Müslümanım dedikten sonra yararlı iş yapan, faydalı iş yapan ve Allah'ın yoluna çağıran insandan daha güzel kim vardır? O zaman hayat, iman, amel ve ahlak bu üçünden oluşan bir imtihanı kapsıyor. İman olacak ama iman tek başına yetmiyor. Bir de amel olacak ve ahlak olacak. İman var, amel var, yani ibadet var ama ahlak yok. Olmadı. Bu ayakta kalamaz. Ahlak yok. Yani Müslümanım diyorsun, ibadetini de yapıyorsun ama yalan söylüyorsun, aldatıyorsun, hile yapıyorsun, ticarete fesat karıştırıyorsun, kul hakkı, zulüm, kamu hakkı bunları riayet etmiyorsun ama iman ve amel var. Olmadı, ahlak yok. O yüzden burada diyor ki iman ettikten sonra bir de erdemli bir hayat süren, işte önemli olan o. Ve ben Müslümanım diyenden daha güzel sözlü kim vardır?